Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bu videoda kadınlar ve erkekler için o yapabilir veya o yapamaz şeklinde cümle kurmayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Diyelim ki bir kadın karakterimiz var. Adı da Ayşe olsun. Ayşe can walk. Ayşe yürüyebilir. Ayşe bir kadın ismi olduğu için Ayşe yerine she kullanarak da aynı cümleyi kurabiliriz. She can walk. O yürüyebilir. Başka bir örnek daha yapalım. Ayşe can dance. Ayşe dans edebilir. She can dance. O dans edebilir. Şimdi de Ayşe yapamaz şeklinde bir iki cümle kuralım. Ayşe can't ride a bike. Ayşe bisiklet süremez. She can't ride a bike. O bisiklet süremez. Bir örnek daha yapalım. Ayşe can't swim. Ayşe yüzemez. She can't swim. O yüzemez. Şimdi de diyelim ki bir erkek karakterimiz var. Onun adı da Ali olsun. Ali can drive a car. Ali araba sürebilir. Ali bir erkek ismi olduğu için Ali yerine he kullanarak da aynı cümleyi kurabiliriz. He can drive a car. O araba sürebilir. Bir örnek daha yapalım. Ali can speak English. Ali İngilizce konuşabilir. He can speak English. O İngilizce konuşabilir. Şimdi de Ali yapamaz şeklinde birkaç cümle kuralım. Ali can't dive. Ali suya dalamaz.
He can't dive. O suya dalamaz. Bir örnek daha yapalım. Ali can't catch a ball. Ali topu yakalayamaz. He can't catch a ball. O topu yakalayamaz. Bu videoda öğreneceklerimiz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.